Herkese merhaba. Medya ve İletişim Kulübü'nün Tercih Meselesi Podcast'inin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Nez ve Eren benimle. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba arkadaşlar, ben Nes. Türk-Alman Üniversitesi'nde Siyaset Bilimleri ve Uluslararası İlişkiler okuyorum. İkinci sınıftayım.
Herkese merhaba. Ee, Ben Eren. Türk-Alman Üniversitesi birinci sınıf elektrik elektronik mühendisliğindeyim.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bireye suç işleten toplum mudur yoksa kendisi mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Aklınıza ilk ne geliyor?
Bence bireyi kötülük yapmaya iten en büyük şey bireyin kendisidir. Ben burada toplumun herhangi bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü mesela baktığımızda birey eğer kötü bir şey yapıyorsa bunu kendi iradesiyle yapıyor sonuçta. Hani toplumun bunda direkt bir etkisi yok. Ondan dolayı ben kesinlikle e, bireyde suçun bulunması gerektiğini düşünüyorum. Sen hangi fikirdesin Nes?
Yani kısmen sana katılıyorum tabii ki birisi bir suç işliyorsa bu kendi sorumluluğu altındadır, kendi suçudur dersin ama şöyle bunu sadece bireyin kendisinin tamamen kendisinin suçudur demek de bana biraz yanlış geliyor açıkçası. Çünkü de sadece bireyin kendisidir suçlu ya da sadece toplum yüzünden bu insanlar suç işler demek her türlü iki tarafta bence eksik kalır. Çünkü her iki tarafında çok büyük etkisi oluyor diye düşünüyorum. Mesela birisi gider birisini çok aşırı derecede provoke eder. Misali verelim. Kadir Şeker mesela işte bir suç işledi hukuken, evet. Ama bunu neden işledi, ne amaçla işledi? Birisini korumak için aslında. Toplumun da çok büyük etkisi oluyor bence. Her suçta değil tabii ki yani ama insanı diyelim hırsızlık yapmaya iten sebepler nedir? Yine işte toplum, bilmiyorum, belki iş bulamamıştır, belki içinde bulunduğu çevre bunu ona itmiştir. Yaşadığı olayların, ailesinin, çevresinin, izlediği filmlerin, dizilerin, oynadığı oyunların, gördüğü her şeyin aslında, yani medyada gördüğü her şeyin ya da o an içinde bulunduğu durumun, yani her şeyin çok büyük etkisi var suç işlemede. Yani toplumun da çok büyük etkisi var bence, bireyin kendisi de.
An- anladım, evet. Peki bundan şunu diyebilir miyiz ya? Mesela kötülük insanın içindedir. Hani bu suç bizim işimize işlemiş veya suça adanmış hayatlar e, var mıdır?
Bence suça adanmış hayatlar kesinlikle vardır. Ama bazı insanları az önce Nez'in söylediği gibi Kadir Şeker konusunda mesela o çocuk içten bir katil miydi? Hani tutulmuş bir katildi ya da hani içinden gerçekten öldürme içgüdüsüyle mi hareket ediyordu? Ya da o anda sokaktan geçerken etrafındaki etmenlerden o, o yaşanan olay sonucu az önce tekrar ediyorum, Nez'in söylediği gibi provoke edilme noktasına geldikten sonra böyle bir olay mı yaşandı vesaire. Bence çok farklı yönlere gidiyor ki benim düşüncem bireyin kendi içinden gelen bazı şeylerin olması hem de dış etmenlerin, etrafın, çevrenin, toplumun gerçekten insanın üzerinde büyük bir etkisinin olması.
Ya ben katılıyorum ya hani o, o noktada bizim karakterimizi oluşturan şeyler sadece genlerimiz olmuyor zaten. Hani bizim o davranışlarımızı şekillendiren aynı zamanda mesela içinde büyüdüğümüz hem kültür oluyor hem de mesela etrafımızdaki insanlar da buna katkı sağlıyor yani.
Mesela ben geçen şey okudum. iki bin on sekiz yılında Türkiye'de en çok işlenen suç hırsızlık suçuymuş mesela. Bunun sebebi sence mesela sadece Türkiye'deki insanların, suç işleyen insanların çoğunun hırsızlık yapalım, işte ne bileyim kolay yoldan bir şeylere sahip olalım mı, yoksa daha farklı hani işte yoksulluk çok fazla, o yüzden hırsızlık oranı da çok mu fazla, hani bu mu mesela? Ki bu da yine bu suçu meşrulaştırır mı?
Ya açıkçası ben ya şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Hani şu anki suçlu olma durumu yani tamamıyla mesela insanın görüşünden bağımsız, hani bu yaşadığımız düzende tamamıyla anayasaya bağlı bir şey. Mesela yasalara bağlı bir şey. Hani eğer sen yaşa- yasalara karşı geliyorsan ama otomatikman direkt suçlu oluyorsun. Ama mesela biraz daha bireysel olarak bu işi incelersek mesela ben kendi fikrimce ben her zaman mesela insanları kendi bazlarında değerlendirmeye çalışırım. Yani ona göre referans alırım onları yargılarken. Mesela yani eğer bir çocuk cidden zor durumdaysa maddi olarak ve karnını doyurmaya çalışıyorsa hani o zaman çalması bence etik oluyor. Bilmiyorum Begüm, mesela sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya bence insanı bazen bazı durumlara iten etmenler vardır. Bu etmen, yani o durumlara itildiğinde kişi kötü bir şey yapmak ve bunların sonuçlarının olması tamamen kişiye bağlı. Yani o kötü şey yapmayı seçebilirsin ya da yapmamayı da seçebilirsin. Yani bu tamamen aslında kendini hangi duruma koymak istiyorsun'a bağlı bence. Yani evet, çaresizsin. Sen hiçbir şekilde iş bulamıyorsun, para bulamıyorsun, edemiyorsun ve hırsızlık yapıyorsun. Bunu tercih ediyorsun ve bunun bazı sonuçları var. Bir yandan da her ne kadar bir süre bunun hakkında sen kendin doğru ve dürüst bir şekilde çabalasan da bir süre sonra belki de hiçbir dönüt alamadın, hiçbir yardım alamadın, hiçbir şekilde sana destek çıkan olmadı ve sen hırsızlığa itildin. Bunda tamamıyla sen içten içe bir hırsız olduğun için değil, belki hayat şartları seni buna itti. Hiçbir şekilde yardım bulamadın. Tekrar dediğim gibi bu toplumun bir yansıması oldu. Hani bu suçların bence asla şeyi olamaz, meşrulaştırması. Suç suçtur. Hangi şartlar altında yapılmış olsa da ve sonucunu bir sonucu olduğunu bilerek o suçu işler insan. Hani çok ekstrem vakalar hariç Dediğim gibi suç suçtur ve hangi konuda, hangi şartlarda yapılmış olursa olsun bir sonucuna katlanılması gerekir.
Aynen, ben de katılıyorum. Bir yandan da aklıma şey geldi. Yani şu an böyle çok işte suç işlemeyi ya da ne bileyim hırsızlık yapmayı böyle çok pozitif bir şeymiş gibi anlatmaya başlamışız gibi geldi de onu düşünürken aklıma şey geldi. Robin Hood da mesela hani zenginlerden çalıp fakirlere dağıtıyordu ya. Tamam, yine bir suç işliyordu aslında ama bir yandan da o, o fakirlere hani iyilik yapıp onları besliyordu aslında. Gerçi yine şu an e, hırsızlığı, işte suç işlemeyi birazcık iyi bir şeymiş gibi gösterdik ama hani demek istediğim, suç her zaman gerçekten kötü niyetle yapılan bir şey değil bence. Toplumda insanı buna ya, suç işlemeye itebiliyor çoğunlukla. Ha, ama işte bunun tam tersi olaylar da var işte. Mesela birisi gider bir cinayet işler, bunun sebebi intikamdır, intikam almaktır. İşte bu kan davaları vesaire, hani bu bunlar hep böyle bireysel suçlar bence. Hani ne bileyim, git bu bana bunu yaptı, ben de gideyim intikam alayım, işte canını alayım falan. Hani bunlar toplumsal değerlerden dolayı değil de gerçekten insanın kendi psikolojisinin <laughs> bence cidden bozuk olduğu için işlemiş suçlardır.
Bence de eğer illa bir şey çalınacaksa gidin birinin kalbini çalın. Evet.
<laughs> Okey.
<laughs> Harika bir tavsiye. Teşekkür ederiz Eren.
<laughs>
Hazırsanız o zaman bugünün son sorusunu soruyorum. Sizce iki bin on dokuz yılında polisler tarafından kayda geçirilmiş en yüksek oranlı suç hangisi?
Çalmak olabilir. Hani bir şeyleri çalmak. Hırsızlık.
Sence Eren?
Ben ben taciz diyorum.
Hmm. İkiniz de ama maalesef yanıldınız. En yüksek oranlı olan dolandırıcılık. Şeyleri çalmak, hani robbery olarak en az e, oranla robbery'e girmişler. Onun dışında tacize en yakın olan şıksa şiddet, o da onun iki kademe üstünde. Yani en yüksek oran dediğim gibi dolandırıcılıkta.
Okey.
Bu arada bana da ilginç geldi.
Neredeydi bu?
Peki neden
Bu B B C.
Pardon.
dolandırıcılık sizce arkadaşlar? Hani mesela
Bence dolandırıcılık değil, ben senin gibi taciz olduğunu düşünürdüm. Ve şey B B C'den alınma bir grafik bu şu anda.
Peki nerede yapılmış bu araştırma?
peki
Türkiye'de mi? Başka bir yerde mi?
İngiltere'de. B B C kaynağı.
İngiltere'de. Okey. İngiltere'de bunu hiç beklemezdim açıkçası. İngiltere'de dolandırıcılık yani en büyük oranlı suç olduğunu düşünmezdim açıkçası.
Ben dolandırıcılığa kesinlikle katılıyorum ya. Dolandırıcılık bence hani tahmin edilebilir bir şey, yani öngörülebilir bir şey. Hayatta bile genel bir dolandırıcılık var ya. Mesela Instagram'a giriyoruz. Ondan sonra oradan bir biriyle yazışıyoruz falan. Sonra gerçek hayatımıza baktığımızda, hani karşılaştığımızda bir dolandırıcılık vakasıyla karşılaştığımız oluyor ya. Yani
Yani hepimiz dolandırılıyoruz ikide bir diyorsun.
öyle öyle.
Hepimiz dolandırıcıyız falan da diyor.
Okey. Evet. <laughs> Bir yandan da onu diyor. Evet.
Ha, sayın dinleyenler, lütfen insanları dolandırmayın.
Evet.
Eğer yani dolandırıyorsanız da o zaman ya iyi yapın işinizi ya. Yani hakikatli yapın şu işi.
Arkadaşlar ikinize de çok teşekkür ederim katıldığınız için, bizimle değerli fikirlerinizi paylaştığınız için. Dinleyenlerimiz size de çok teşekkürler. Umarız ki bu bölümde hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve eğer siz de konuşmacı olmak isterseniz Instagram'dan M I K T D U adresiyle bize başvuru yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.